Arkadaşlar size şimdi bir askerlik anımı anlatacağım.
Anlat, heyecanlı oluyor.
iki bin bir yılında Gazi Emir'e gittim. İzmir Gazi Emir.
Ben de o...
Acemi Birliği oradaydım. Daha bir yeri bir şeyi tanımıyoruz. Yani acemiyiz kısacası.
Aynen.
Akşam içtiması oldu. Birkaç gün geçti tabii. Askerliğimizde böyle acemiyiz, beş altı gün geçmiş. Akşam içtiması oldu. Daha kimseyi tanımıyoruz. Ama bir, e, ikinci bölükteydik. İkinci bölükte de otuz otuz beş kişi usta eridi. Biz de iki yüz iki yüz elli kişi arka tarafta böyle içtima olduğunda onlar önde, biz arka tarafta iki yüz iki yüz elli kişi içtima oluyor. Her içtima olduğunda akşam içtimasıydı gene. Komutan geldi. Geldi, böyle yüksek bir yer vardı. Böyle tribün gibi böyle dört beş basamaklı yer yüksekte.
Görmüşüm orayı.
Geldi dedi, lan Kasım, lan oğlum dedi, sen astsubaya jilet çektin, seni affettim. Lan oğlum dedi, sen çaycıyı dövdün, seni gene affettim. Lan oğlum o adlarını söyle, söyle bitiremedi. Lan oğlum askerliğini bitir, git evine Kasım. Lan oğlum Kasım sen bekleyenin yok mu? Çoluk çocuğun, anan baban yok mu? Bu askerliğini bitir git dedi ya. Biz de dinliyoruz acemi. Koyunlar gibi dinliyoruz. Her bir kelimesinde de Kasım, Kasım. Ya bende bir merak uyandırdı. Komutan içtimayı aldı. Tam gidecekken dedi, acemiler dedi, var mı benden bir isteğiniz, bir dileğiniz, bir şeyiniz var mı? Bir sorununuz, sıkıntınız var mı? Söyleyin bana dedi. Elimi kaldırdım. Derviş Ay Mardin. Söyle oğlum dedi derdini. Bu Kasım'ı dedim tanımak istiyorum. O da gülümsedi komutan. Dedi merak etme, çok yakında dedi tanıyacaksın.
Kasım'ı.
Sonra içtima dağılırkenden bizim Şırnaklı takım komutanı Musa Atilla diye adında bir takım çavuşumuz vardı. Geldi beni hemen bölüğün içinden kaçırttı. Hem beni itekliyor hem kaçırtıyor bölüğün içinden. İçtima dağılırkenden. Lan oğlum sen böyle biri değildin. Sen ne dürttün? Sana ne onun Kasım'dan? Lan seni parçalayacak dedi. Oğlum sana ne Kasım'dan dedi. Diye diye beni bölüğün içine doğru götürdü. Koğuşlara doğru. Ya o da öyle derken artık içime kurt girdi. Bu, bu Kasım'ı ben lüzum bulmam gerek. Ya ben nasıl bir kusur işlemişim? Ben lüzum ki bundan özür dileyim ki yarın beni rezil etmesin bölüğünün içinde. Yani beni dövecek, kesin bir belalı bir şeydir bu. Arkadaş akşam oldu, akşam yemeğine gittik, yemiyorum yemek.
Kasım'ı Kasım, Kasım'ı düşünmekten ben uyuyamadım. Gittim bölüklerine. Onların koğuşları biraz daha başkaydı bizim koğuşlardan. Acemilerin kaldığı yer başkaydı, usta erlerin kaldığı yer başkaydı. Gittim, sordum, soruşturdum arkadaşlarına. Kasım, Kasım nerede? Dedi Kasım nöbete gitti. Vay Allah'ım vay, şimdi uyku mu gelir? Zor bela sabah oldu. Sabah oldu, vay limini içtima alanına gene toplandık. Baktım bir tanesi çıktı o şeye, komutanın hani dört beş basamak yer var ya.
He, biliyorum orayı.
Bir tane çıktı oraya, şapkasını da böyle C harfi gibi yapmış. Yüzü kıpkırmızı ateş atıyor. Böyle etrafa baktı. Dedi kimdir ula? Ula kimdir o? O dünkü içtimada beni tanımak isteyen. Kimdi ula çıksın? Ben Kasım çıksın o. Lan çıkmaya çalışıyorum, benim arkadaşlar beni tutuyor. Dur diyor, seni dövecek. Lan ne dövecek, öldürecek beni. Çıkmaya çalışıyorum, gene beni tutuyorlar. Ay Allah'ım vay. Dedim çıkacağım. O nasıl yüksek yerden ateş atıyor ağzında. Lan çıksın. Çıksın çıksın. Çıktım me meydana. Titreye titreye çıktım artık. Dedim bütün bölük ceza yiyeceğine ben yiyeyim. Ne yapacaksa yapsın artık. Çıktım karşısına, demiş ay Mardin emret komutanım ben idim. Mardin derken de onun jetonu biraz tring etti. Kendisi de Diyarbakırlıymış meğer. Lan oğlum dedi, dua et ki Mardinlisin yoksa seni parçalayacaktım dedi. Hani merak ediyordum Kasım'ı dediydin. Hani ne oldu? Ha işte gördün. Ne için beni merak ettin? Ha işte gördün beni. E ben, ben Kasım benim. Ya dedim komutanım o kadar içtimai alan komutan o kadar senin vukuatlarını bahsetti ki meselelerini merak ettim nasıl birisin. Onun için merak ettim dedim. Tamam dedi git yerine. Geç yerine dedi acemiler. Hepsi ona baktı. Dedi ulan herkes cigara yaksın. E, cigara içenler hepsi cigara çıkardı sigarayı. Dedi bakın oğlum. Şapkası da böyle C harfi. Ah böyle ne kadar sıktıysa ah böyle. Dedi lan oğlum dedi ben hepinize sigarayı dumanı çekin diyeceğim. Ben bırakın demedikten sonra dedi bırakmayacaksınız. Dedi çek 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 oğlum çek çek. En son dedi bırak. Hepsi bıraktı dumanı var ya. Dedi oğlum dedi bulut yaptınız. <laughs> Ha vallahi mesele buydu.
Diline sağlık.